Bir gün Nasrettin Hoca'nın komşusu hocanın kapısını çalar. Tık tık tık. Buyur komşum, hoş geldin. Selamun aleyküm hocam. Senin eşeğine emanet alabilir miyim? Tarlada biraz işimiz var da. Nasrettin Hoca'nın eşeği vermeye gönlü yokmuş. Aleyküm selam komşum. Ama ne yazık ki eşek evde yok. Tam bu esnada a i a i eşeğin sesini duyan komşusu, hocam ayıp olmuyor mu? Eşek evde yok diyorsun ama içeriden eşeğin sesi geliyor. Bu nasıl iştir? Hoca adama çıkışır. Sen nasıl bir adamsın yahu? Bana mı inanıyorsun yoksa eşeğe mi?
Çizmeli Kedi. Bir zamanlar üç oğlu olan bir değirmenci varmış. Değir, değirmenci ölünce büyük oğluna değirmen, ortancı oğluna eşek, küçük oğluna da kedi miras kalmış. Küçük oğlu bu duruma çok üzülmüş. Kedi ne işine yarar ki insanın diye yakınmış. Pişirip yiyemezsin bile. Kedi bunu duymuş ve hemen cevap vermiş. Kötü bir mirasa sahip olmadığınızı göreceksiniz efendim. Bana boş bir çuval ve çift de bir çifte çizme verirseniz neye yarayacağımı görürsünüz. Şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalan çocuk kedinin istediklerini yapmış. Kedi çizmeleri giyince ayna karşısına geçmiş ve kendini çok be beğenmiş. Sonra
Varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde İsviçre'nin en o yüksek kesimlerindeki yaylalarda Heidi adında hem güzel hem de tatlı olan bir kız çocuğu üç yaşından beri teyzesi ve dedesi ile birlikte köyde yaşamaya başlamış. Heidi dokuz yaşına gelince teyzesinin iş için şehre gidecek olması nedeniyle dedesiyle birlikte köyde yalnız kalacaktı. Ertesi sabah hazırlanan dede Heidi üzülmesin diye erkenden evden ayrılmıştı. Uykudan uyanan Heidi teyzesinin olmadığını görünce üzgün bir şekilde dedesiyle beraber yaşamaya başlamış. Geceleri ise parıldayan o güzel yıldızları seyretmek için bahçedeki samanların üzerine çıkarak ya uzanır saatler.
Kırmızı başlıklı hasta olan büyükannesinin annesinin yaptığı çörekleri götürebilmek için kırmızı pelerini ve giymiş ve şapkasını takarak yola çıkmış. Ormanın sonunda olan büyükannesinin evine giderek birden karşısına kurt çıkmış. Ve kırmızı başlıklı kız kurt ile konuşmaya başlamış. Kurt arka, arkalarından gelen ormancıyı görerek kırmızı başlı kıza iyi davranarak ve büyükannesini evine göre öğrenerek yanından
Yıllar önce bir kraliçe dikiş dikerken eline iğne batmış ve parmağı kanamaya başlamış. Ten rengi pamuk gibi beyaz, dudakları bu kan gibi kırmızı, mavi gözlü bir kız çocuğu olmasını dilemiş.
Aradan bir süre geçtikten sonra kraliçe dileği gibi bir kız çocuğu dünyaya getirmiş ve bir süre sonra ölmüş.